Herkese merhabalar, ben Serhan. Eğer yayıncılığa başlamayı düşünüyorsan ya da bir podcast serisi kaydetmek istiyorsan ve U S B mikrofon arıyorsan bu video işine yarayabilir.
Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.
Bugünkü konuğum önümde duran fifine ampligame A sekiz. Fifine ampligame A sekiz önümde duruyor. Kutusu burada. Kutunun içinden neler çıkıyor? Mikrofonun kendisi çıkıyor. Masa standı ile birlikte bir adet önüne takacağınız pop filter çıkıyor ve ayrıca iki metre uzunluğunda bir U S B kablo çıkıyor. Bir ucu tip C, diğer ucu da tip A olmak üzere. Ve bir de eğer masa standı ile kullanmak istemezseniz, bir mikrofon koluyla kullanmak isterseniz diye de içinden bir adet de dönüştürücü çıkıyor. Bunu da buradan çıkartıp buna bağlayıp mikrofon koluna bununla beraber bağlayabiliyorsunuz. Fark ettiğiniz üzere sesimi baştan beri bu mikrofon kaydediyor ve video boyunca da sesimi bu mikrofondan alınan kayıtla duyacaksınız. Mikrofon gayet şık bir tasarıma sahip. Önce gözümüze bu R G B aydınlatma çarpıyor. Animasyonlu bir R G B aydınlatması var. Eğer isterseniz sabit renkler arasından da geçiş yapabiliyorsunuz. Hemen arkasında bir tane dokunmatik buton bulunuyor ve bununla her bastığınızda renk değişiyor. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi, turkuaz. İsterseniz de animasyonlu olarak kullanabiliyorsunuz. Ha, ben animasyonu istemiyorum, daha ciddi bir görüşmede kullanacağım, bana R G B gerekmiyor diyorsanız da R G B ışığına üç saniye, yaklaşık üç saniye bastığınız zaman gördüğünüz gibi aydınlatma gitti. Bir üç saniye daha basarsanız da tekrardan R G B aydınlatma başlıyor. İstediğiniz rengi buradan seçebiliyorsunuz. Mikrofonun tasarımına gelecek olursak yukarıda bir açma kapama butonu mevcut, dokunmatik. Mesela yayın yapıyorken ara vermek istediğiniz, sesinizin duyulmamasını istediğiniz yayın sırasında yukarıdaki tuşa bastığınızdan sesinizi kapatıyor. Şu an bunu deneyelim isterseniz. Şu an ben konuşurken kapatıyorum ve şu an kapattım. Tekrar bastığımda sesim tekrar anında devreye giriyor. Şimdi mikrofonun çok şık bir tasarımı var. Gayet de hafif, kendinden masa ayağıyla geliyor. Shock mount'u var. Bu shock mount sarsıntıları engelliyor. Masaya vurduğunuzda yanlışlıkla eliniz çarptığında falan mikrofondan patır kütür sesler gelmesini minimuma indiriyor. Önünde bulunan pop filter ise sesinizden çıkan patlamaları, daha çok P harflerinde olur bu. P, po, po dediğiniz zaman burada bir mikrofona bir şiddetli bir ses gider ve o patlamaya neden olur. Onu engelleyen bir pop filter var önünde ve bu tasarımın içine yedirilmiş bir pop filter. Direkt kutunun içinden çıkan pop filter'ı yerleştiriyorsunuz. Tasarımın içine dahil edilmiş. Bence gayet güzel. Metal de bir Pop filter. Mikrofonun masa ayağı plastikten ama bu bir sorun mu? Bence değil. Bu arada mikrofon U S B tip C ile bağlanıyor aşağıdan ve onun hemen yanında bir üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi var ve en güzel özelliklerinden biri bu. Bence sesinizi anlık olarak bağladığınız kulaklıktan duyabiliyorsunuz herhangi bir gecikme olmadan. Çünkü bazı mikrofonları dinlerken bir ses kartına ihtiyaç duyuyorsunuz bu gecikmeyi yok etmek için. Ama mikrofonun altında bulunan üç buçuk milimetre jack girişine kulaklığınızı taktığınız zaman doğrudan kendinizi gecikmesiz olarak duyabiliyorsunuz. Mikrofonun arka alt tarafına gelecek olursak burada bir düğmemiz var çevirmeli. Nedir bu düğme? Gain, kazanç ayarını yapabildiğiniz, sesini artırıp azaltabildiğiniz bir seviye. Mesela şu an sesini yayın esnasında bile artırıp azaltabiliyorsunuz. Duruma göre şu an ortada bir yerde bıraktım herhalde. Bence bu da yayın esnasında kullanışlı bir özellik. Tamamen isterseniz kapatabilirsiniz ya da sesiniz az geliyorsa yayın esnasında anında açabilirsiniz. Tak çalıştır bir mikrofon. Windows, Mac, tablet, telefon, hatta PlayStation'da bile bağlayıp tak çalıştırla kullanabiliyorsunuz. En pratik özelliği tak çalıştır olması. Mikrofon kardioid bir mikrofon, yani sadece önden gelen seslere yoğunlaşarak aldığı bir mikrofon. Yani arka tarafta birisi buraya doğru konuşursa önden aldığı kadar net bir şekilde almayacak. Çünkü alış açısı bu tarafa doğru olduğunu söyleyebilirim ve bu değişmiyor. Bazı mikrofon modellerinde bunları değiştirebiliyorsunuz ama bu tek yönlü bir mikrofon. Ya zaten siz konuşacaksanız karşıdan gayet yeterli bir alış alanına da sahip diyebilirim. Bunu nasıl gösterebilirim? Mesela oyun oynuyorsunuz, önünüzde bir klavye var. Klavyenin sesini en az olacak şekilde alıyor. Hatta şunu isterseniz şurada biraz sesli sesi çıkan bir klavyeyle gösterebilirim sesini. Önden klavyeyle oynadığınız zaman diyelim ki hemen önünüzde duruyor ve mikrofonun önünde duruyor. Yani sizin tarafınızda duruyorsa şöyle bir ses duyacaksınızdır. Eğer bu arkada olursa gördüğünüz gibi daha az arkadan gelecek bir şekilde alıyor. Hatta şöyle etrafında sesi döndürelim. Gördüğünüz gibi klavye konserimiz de burada bitiyor. Sesi gördüğünüz gibi sadece ön tarafa yoğun bir şekilde alıyor. Gereksiz gürültüleri de engelliyor diyebilirim bu sayede. Bu mikrofonu incelemem için bana fifine Türkiye resmi distribütörü Elit Müzik gönderdi. Buradan da Elit Müzik'e teşekkür ediyorum. Eğer Elit Müzik ve Elit Müzik tarafından onaylı satıcılardan da bu mikrofonu alırsanız da iki yıl garanti size veriyor. Eğer başına bir şey gelirse garanti kapsamında müdahale ediliyor. Videonun altına da gerekli satış ve açıklama linklerini bırakacağım. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Bu arada müzik kaydı almak isteyenler içinse ufak bir gitar kaydı alarak size örnek göstermek istiyorum. Bu arada gitarın galiba akoru yok ama hani nasıl aldığını göstermek adına ufak bir birkaç akor basacağım. Evet, şu seviyeden almaya bakalım.
Biraz bozuk bir akorla çaldığım ses örneği oldu. Kusura bakmayın ama sizin de bu gitar sesini duymanız için bir örnek çalmak istedim. Araya sıkıştırmak istedim. Umarım aklınızdaki bazı soru işaretlerine cevap olmuştur. Benim fifine ampligame A sekiz mikrofonu hakkında söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa aşağı yorumlara yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.